Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, şey, şu an L P S Krallığı kanalındasınız. Ee, kanalın başlığını görünce başka bir kanaldayım zannetmeyin. Ee, arkadaşlar e, kanalımın ismini değiştirdim. L P S Krallığı'ndan Minişlerle Resim Dünyası'na geçtim. Arkadaşlar kanalımın ismini değiştirdim çünkü artık hem resim videoları hem de miniş videoları çekeceğim. Yani başka bir kanaldayım zannetmeyin. Aynı kanal şu anda. Sadece artıdan resim videoları ekleyeceğim. Şöyle düşündüm. Miniş kanalda resim videosu çekersem biraz saçma olur. E, bu yüzden de kanalımın ismini Minişlerle Resim Dünyası. Yani hem miniş videoları var hem de resim videoları. Kolay çizimleri göstereceğim. Bu arada arkadaşlar e, Mina C S K, Benimle Çiz, Berra ile Ekran Oyun Dünyası ve Neha Değil kanallarına da abone olmayı unutmayın. Hepsi benim arkadaşım. Ee, evet arkadaşlar, bu sadece bir hatırlatma videosuydu. Hatırlatma dediğim uyarı videosu. Ee, evet, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.